Selamun Aleyküm sevgili dostlar. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Sizler şahitlik etmiyor musunuz? Ebu Şureyh el-Huzai radıyallahu anh anlatıyor. Bir defasında Allah Resulü yanımıza çıka geldi ve sizler La ilahe illallah ve Muhammedur Resulullah diyerek şahitlik yapmıyor musunuz diye sordu. Ashab, evet ya Resulullah dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o halde müjdelenin. Hiç şüphesiz bu Kur'an bir sebep, bir araçtır. Bir tarafı Allah'ın kudret elinde, diğer tarafı da sizin elinizdedir. Ona sımsıkı sarılın. Şayet böyle yaparsanız hiçbir zaman sapıklığa düşmez ve helak olmazsınız.